Evet, sekiz Nisan iki bin yirmi dört o önemli, büyüleyici ve tam güneş tutulması zamanına gelmiş bulunmaktayız. Önemli bir tutulma dönemindeyiz. Bir Koç burcu olarak keyifle anlatıyorum Koç burcu tutulmasını. İnşallah da hayatımıza keyifle sirayet eder. Tabii zorlu ve mücadeleci günlerin başlangıcı, niye Aygül bu kadar keyifle <laughs> anlatıyorsun derseniz de aslında her zorluğun içerisinde bir fırsat ve bir güzellik olduğuna inanan biri olduğum için belki birazcık daha keyifle, tebessümle ve bir sıcaklıkla anlatmak istiyorum. Sizlere senaryo yazmam gerekirse bir sürü senaryo yazabilirim. Senaryo yazma yeteneğim benim de var ama bu sizi yıpratır, yorar, üzer. Çünkü birçok milyon tane şu an böyle videoya sahipsiniz. Muhtemelen de izliyorsunuz. Bu videoyu yaklaşık iki buçuk sene izlemeniz gerekiyor. Bunu biliyor muydunuz? O zaman ne yapıyorsunuz? Muhakkak videoyu kaydediyor, beğen tuşuna basıyorsunuz ve bildirimleri açıyorsunuz. Altına da hissettiklerinizi, duygularınızı bir anı defteri gibi yazıyorsunuz ki iki sene sonra burada tekrar görüşüp bunları değerlendireceğiz diyoruz. Keyifli, güzel bir tutulma diliyoruz. Bu güneş tutulmaları ve ay tutulmalarının etkilerini kendi hayatınızda astrolojiyi kullanarak nasıl yönetebilirsiniz? Birazcık ondan kısaca bahsedeyim. Bu bir başlama işaretidir. Yani sistem size ışıklarını yakıyor, sizi sahneye alıyor. Diyor ki yeteneklerini sergile. Bugüne kadar ne kadar yetenekleriniz vardı? Kendi liderliğinizi geliştirmek için, kişisel gelişiminizi geliştirmek için neler yaptınız? Şimdi artık bireysel yola çıkma zamanı, bireyselliğinizi ilan etme, özgürlüğünüzü ilan etme zamanı olduğunu söylüyor. İşaretleri takip ediyoruz. Sistem bize ne diyor ve biz nasıl davranmalıyız? Biraz aslında bunu konuşuyoruz arkadaşlar. Koç burcunda yaşanacak olan bu tutulma on dokuz derecede gerçekleşecek. Koç burcunun en güzel derecelerinden biridir. Yücelir burada. Gerçek anlamda sizin de yüceleceğiniz, sizin de yükseleceğiniz, zirveye çıkacağınız, tutkularınızın peşinden gideceğiniz çok güzel bir zamanı anlatıyor aslında. O kadar doğru bir zamandasınız ki harekete geçmek istiyorsanız, bir şirket kurmak istiyorsanız, bir iş değiştirecekseniz, hayatınızla ilgili gerçek kararlar alabileceğiniz ve aldığınız kararların aslında içgüdüsel olarak da doğru olduğu, inanmanız gerek, gereken zaman diliminde olduğunuza işaret ediyor. Korkmayın, cesur olun. Cesaretle ilerleyenler gerçek anlamda başarıya gidecek diyor bu tutulmayla birlikte. Tabii bu tutulmanın etkileri birden belirmeyecek ama dünya üzerinde, ülkemiz üzerinde gerçek anlamda büyük ve sarsıcı olaylara açık bir dönemi de tetikliyor mu? Tetikliyor, çünkü Koç burcunda olan her şey savaşmayı ve mücadele etmeyi anlatır. Bazı şeyler, bazı etkileyici ve tetikleyici olaylara da hazırlıklı olmakta fayda var. Doğal afetler mi? Evet. Güneş tutulmaları ve ay tutulmalarının buraları tetiklediğini zaten biliyoruz. Özellikle Amerika'dan gözlemleneceği için Meksika, Amerika, e, Kaliforniya, San Francisco bu alanlarda Daha fazla depremle alakalı konular, terörle alakalı konular, doğal afetlerle alakalı konuları tetiklemeye açık olur. Ülkemizde de gözlemlenmeyecek ama yine de etki ve yankılarını çok güçlü hissedeceğimizi söyleyebiliriz. Türkiye haritasında da daha fazla sosyal saygınlık, kariyer, itibar, birazcık ülkemizin itibarı ve sosyal ekonomik konumlarını çok konuşacağımız durumları bizlere birazcık gösterecek. Gerçekten artık kendi haklılığımızı aradığımız, birazcık daha adalet ve hukuk konularının da gündeme gelebileceği ve bireysel anlamda gücümüzü ispat etmek istediğimiz toplumsal anlamda da önemli konuların gündeme geleceği bir zamana işaret ediyor diye söyleyebiliriz. Tabii ki kişisel hayatlarımızda da yeni başlangıçları anlatıyor ama tükendiğiniz bir şeylerden başlıyorsunuz. Para, finans çok önemli. Yani ekonomik açıdan zaten zorlu bir dönemden geçiyoruz. Zaten dünya önemli bir resesyon içerisinde. Ben Amerika'dan bahsettiğim zaman kişiler ya bize ne Amerika'dan diyebiliyor ama dünyanın çok önemli etkilerini ve yankılarını hissettiğimiz ülkelerden bir tanesi. Çok çevremizde olan olayların etkisi altında kalacağımız bir zamanı anlatıyor. Yani olaylar bizden kaynaklı olmayabilir ama ülke olarak çok dünyanın koşullarından ve kaosundan çok etkilenebileceğimiz bir zaman olduğunu söyleyebiliriz. Kendi kişisel ve bireysel hayatlarımızda yeniden başlamaktan korkmamamız gereken bir dönem. Birçok ilişkinin bittiği aslında, birçok ilişkinin son bulduğu da bir zamana geliyor. Artık bir isyan bayrakları açılıyor. Ben madem bunu tek başıma yapıyorsam neden sen varsın sorusunu sorduğunuz bir zaman. Çünkü terazi biz demektir, koç ben demektir. Ben dediğimiz bir zaman içerisindeyiz ama bizi kaybetmememiz gerektiğini de göreceğimiz bir zaman. İnsan insana muhtaçtır. Herkes sevgiyle, merhametle ve şefkatle elinden geldikçe biz olabilmeyi de başarmalıdır. Tabii hak edenler için diyebiliriz. Ben olmak, ben kavramını güçlendirmek ve ben, benim varoluşum, asıl gerçekliğim bu diye yola çıktığınız her şeyde de üstün bir başarı ve performans sergileyeceğiniz bir dönemdesiniz. Lütfen neşenizi kaybetmeyin. Koç neşe demektir, eğlence demektir. Gerçekten bunu kaybetmeden ilerleyenlerin de kazanacağı bir zamana işaret eder. O zaman küçük küçük, kısa kısa burçlar üzerindeki etki ve yetkilerine hadi gelin birlikte bir bakalım. Sevgili koçlar, sizler için burcunuzda gerçekleşiyor, anlatmayayım artık. En çok sizi etkiliyor. Yani ne varsa paket program hayatınızda, iş, aşk, dönüşüm, değişim, sahip olmayla alakalı ne istiyorsanız sizin en zirve senelerinizden biri olacak. Yıllar sonra iki bin yirmi dörde döndüğünüzde aslında yirmi senelik bir döngüyü başlattığınızı göreceksiniz. O yüzden koçlar cesur olun, ne yapmak istiyorsanız, neye heyecanınız ve hevesiniz varsa elinizden geldikçe yolunuza çıkın diyoruz. Çok iyi kazanacağınız bir dönemdesiniz. Fırsatları lütfen değerlendirin diyoruz. Güzel bir tutulma diliyoruz. Sevgili boğalar veya yükselen burcu boğa olanlar, sizler için de Büyük ilişkilerde değişimler, aynı zamanda bu tutulmada Jüpiter ve Uranüs kavuştuğu için Boğa burcunda hayatınızı değiştiren konular geliyor yaşantınıza. Tamamen her şeyi değiştiriyorsunuz. İkili ilişkileriniz, duygusal dünyanız, yepyeni bir sayfa açıyorsunuz. Bu sayfayı açarken de bir şeyler artık geride kalmak zorunda. Değişiyorsunuz. Değişmek çok kolay bir şey değil sizin için. Bir koç için kolay olabilir ama sizin için asla değil. Sağlığınıza biraz daha dikkat edin bu tutulmayla birlikte, olur mu? Kendinize bakın. Feda ettiğiniz şeylerin aslında çok da feda edilmemesi gerektiğini anlayabilirsiniz. Bu arada çok takılmayın, o noktada çok durmayın. Kendinize yönelerek yeni bir döngüyü başlatın diyoruz. Sevgili ikizler veya yükselen burcu ikizler olanlar, sizler için iş ve projelerde büyük değişimler. Ya iş yerinizi değiştiriyorsunuz, ya kariyer e, statünüzü değiştiriyorsunuz. Yurt dışı planlarınız, yeni işbirlikleriniz, üniversite hayatınız varsa bunlarla ilgili yeni adımlar atacaksınız. Eğer bir ticarete atılmak istiyorsanız da güzel bir dönemdesiniz, bunu değerlendirebilirsiniz. Evlenmek, nişanlanmak, sözlenmek, Jüpiter ikizlere geçecek Mayıs sonrası çok heyecan verici bir dönem sizleri bekliyor. Bu tutulmayla neyi istiyorsanız başlatabilirsiniz. Yengeç veya yükselen burcu yengeç olanlar, sizler için de kariyer anlamında önemli bir farkındalık kazanacağınız dönemi anlatıyor. Bir kere para ve finans konusunda kazançlarınızı arttıracağınız gibi de burada bazı sıkışmalar söz konusu olabilir. Yurt dışı işbirlikleriniz varsa bunlarla ilgili konular değişebilir. Yeni başlangıçlara gidebilirsiniz. Bunları yaparken lütfen ve lütfen duygusal davranmayın. Yeni adımlar atın, bitmesi gereken bitsin ama son Eylül'e doğru Plüton tekrar Oğlak'a dönüş yapacak. İşte asıl hikayeniz Eylül'de finalize edecek. Bu dönem biraz daha mümkün oldukça toksik olan, size iyi gelmeyen bu tutulma ile birlikte her şeyi değiştirin. Taşınma, yer değişimi ya da evlilikle ilgili evle iş arasında birazcık yorulduğunuz konularda ciddi bir düzen getirmeniz gereken bir zaman olduğuna işaret ediyor. Orada liderlik yapmanız gerekiyor. Çünkü oranın size ihtiyacı var diyoruz. Keyifli güzel bir tutulma diliyoruz. Sevgili aslanlar veya yükselen burcu aslan olanlar, bu tutulma efsanevi işler getirecek size. Yeni işler, yeni projeler, gerçekten tercih edilen, işleri yoluna koyan kişi olan siz olacaksınız. Fark edileceksiniz, bilineceksiniz, işbirlikleriniz büyüyecek. Tabii birazcık parasal ve finansal konular zorluyor olabilir. Evlilik ve ilişkilerde de bazı gerçekleri öğrenebilirsiniz. Öğrendiğiniz yerden güçleneceksiniz diyoruz. Güzel bir zaman diliyoruz, güzel bir tutulma diliyoruz. Sevgili Başaklar veya yükselen burcu Başak olanlar. Tabii bu tutulma esnasında yönetici gezegeniniz bir gerileme hareketinde bulunuyor. Gerileme yaparken de sizler çok geçmişe gidiyorsunuz. Bırakın geçmişin derdini, bu tutulma ile birlikte yeni adımlar atın, yeni kurulumlar içerisinde olun, cesur olun. Hiç yapamam dediğiniz şeyleri yapmaya çalışın. Alışkanlıkları yıkın, alışılmış olanın dışına çıkın, gelenekleri yıkın artık. Kendinizi geliştirin, aşk hayatınız ve duygusal dünyanızda sürpriz gelişmelere hazırlıklı olun.
Bu tutulma ile birlikte duygusal dünyanızda değişik ve farklı insanlarla karşılaşabilir, hiç hissetmediğiniz şeyleri hissedebilirsiniz. Parasal ve finansal konularla ilgili de yirmi bir Nisan sonrası zaten kazançlar daha netleşecek, daha kalıcı bir hale gelecek diyoruz. Güzel bir tutulma diliyoruz. Sevgili teraziler veya yükselen burcu terazi olanlar, sevgili teraziler, sizler için de yirmi beş Mart'ta ay tutulması oldu biliyorsunuz ama şimdi asıl hikaye sekiz Nisan zamanı. Yaklaşık dört yıl sürecek bir hikayeden bahsediyoruz. üç ay sonra hayatınızda çok beklediğiniz büyük, önemli bir haberi alabilirsiniz. Kendinize biraz müddet koyun, kendinizi geliştirme ve artık işe yaramayan şeyleri bırakma olarak bir çizgi çizip, sınırlarınızı çizip burada bu davranışları sergilerseniz en güzel tutulma ve en güzel senelerden birini yaşamış olacaksınız diyoruz. Güzel bir tutulma diliyoruz. Sevgili akrepler veya yükselen burcu akrep olanlar, evet hazır mısınız? Keyifli bir tutulma olacak. E, biliyorsunuz siz Koç'la dost sayılırsınız. Sonuçta Mars etkili bir tutulma olduğu için Mars'ın doğasına siz hazırsınız, alışıksınız. Hayatınızı değiştiren bir yön içerisindesiniz. Kazanan sizsiniz bu sefer. Çok mücadele verdiniz, çok savaştınız. İşiniz için, evliliğiniz için, her konu için çok savaştınız. Ama belki, belki savaşmaktan vazgeçiyorsunuz. Artık kendiniz için savaşacaksınız. Ya da çok uzun zamandır savaştığınız şey için artık sanırım kazanıyorsunuz. Yeni başladığınız şeyler için cesur olmanız gerekiyor. Lütfen ve lütfen sizi gerçek anlamda tüketen, sizi köleleştiren, sizi umutsuzlaştıran her şeyi bırakın. Yeni bir şey inşa ediyorsunuz, yeni bir yer kuruyorsunuz. Bunun keyfini çıkarın diyoruz sevgili akrepler. Yaylar veya yükselen burcu yay olanlar. Evet yaylar, bu tutulma enerjinizi tavan yapacak, güçlendirecek. Sağlığa biraz dikkat edelim, bağışıklığa dikkat edelim. İşbirlikleriniz güçleniyor. Uzun zamandır emek verdiğiniz şeyleri asla bırakmayı düşünmeyin. Uzun zamandır emek verdiğiniz şeylere daha fazla emek verip çalışırsanız kazancını ve ekmeğini çok bol bir şekilde yiyeceksiniz. Güçleneceksiniz. Evet, yeni bir alanda terfi edebilir, departman değiştirebilir. Uzun zamandır beklediğiniz hukuksal bir konu varsa bunun da sonucunu alabilirsiniz diyoruz. Keyifli bir tutulma diliyoruz. Sevgili oğlaklar, hazır mısınız? Öncü bir element olan Koç burcunda gerçekleşen bu tutulma sizin hayatınızı değiştiren noktada olacak. Taşınma, yer değişimi ya da aileyle alakalı konularda ailenizin sorumluluklarını alma konusunda önemli adımlara işaret ediyor. Büyük değişimler, bir büyüme dönemi sizin için. Bir şey var ve büyüyorsunuz. Hayatınızda büyük değişimlere açılıyorsunuz. Yeni başlangıçlara gideceksiniz. Kendinizi yeniden yeniliyorsunuz. Bir yer alma, yatırım yapma, finansal koşullarınızı güçlendirme adına oldukça önemli olacak. Aşk hayatınızda, ilişkilerde hiç beklemediğiniz sürpriz karşılaşmalar, duygusal anlamda sizi değiştiren konularda da müthiş sürpriz gelişmelere hazırlıklı olun diyoruz. Sevgili kovalar veya yükselen burcu kovalar, iki sene ne zor geçti. Hele ki şu son iki ay, hadi iki seneyi bırak Aygül diyeceksiniz. Şu iki ay nasıl geçti? Zor geçti ama şimdi artık yeniden çiçeklenme zamanı, yeniden doğma zamanı. Çok istediğiniz şeylere ulaşacağınız bir zamana gidiyorsunuz. Enerjiniz değişiyor. Bu tutulma ile birlikte kendinizi daha güçlü hissedeceksiniz. Duygusal dünyanız da değişiyor. Yeni birileriyle tanışabilirsiniz bu tutulma sonrası. Bu size aşk, sevgi, huzur getirebilir. Özgürleşiyorsunuz, bireyselleşiyorsunuz. Yurt dışı planlarınız varsa ya da akademik kariyer istiyorsanız çok şanslı etkileriniz var. Hiç böyle bir planınız yoksa planınız olabilir. O tarafa doğru yönelebilirsiniz. Şanslı etkiler var diyoruz. Tabii aynı zamanda huzurlu bir alana geçiş yapıyorsunuz. Daha huzurlu olabileceğiniz dönemler başlıyor. Umarım keyfini çıkartırsınız diyoruz. Sevgili balıklar veya yükselen burcu balık olanlar, güneş tutulması ile birlikte tabii ki Satürn ve Mars balık burcunda hareket ediyor. on Nisan'da tam kavuşum gerçekleştirecek. Bu tutulma sizler için büyük kazançlar getirdiği gibi de hayatınızda bazı şeyleri de artık bırakmanız gerektiğini işaret ediyor. Evlilikle ilgili sorunlar yaşayanlar sizleri bir boşanma kararına, ayrılma kararına ya da bir ortaklık bitirme kararına götürebilir. Bu sizi ürkütmesin, korkutmasın. Sadece olması gerekenleri ahlaklı, etik, doğru ve tartışmacı bir şekilde yapmazsanız muazzam başarılı olacaksınız ve sistem size yardım edecek. Eğer öfke, gerginlik, sinir şeklinde yaparsanız da sağlıkla ilgili çok zorluklar çekebilir ve çok yorgunluklar çekebilirsiniz. Lütfen yaşamın bu sürprizlerine karşı kendinizi daha dirençli kılın. Olması gerekeni yapın ve artık feda etme duygunuzdan vazgeçin. Fedakarlıklar yapıldı ama şimdi birazcık da kendiniz için fedakarlıklar yapma zamanı, yeniden doğma zamanı diyoruz balıklar. Kendinizi yeniden dünyaya gerçek anlamda ispat ettiğiniz, varoluş sancısından çıkıp varoluşunuzu ispat ettiğiniz bir zamana gidiyorsunuz. Tadını çıkartın. Yaklaşık bunlar, bu etki sizin için iki buçuk sene boyunca çok güçlü bir şekilde olacak. İş kuruyorsanız, bir yeri terk ediyor, yeni bir yer açıyorsanız her şey adeta yıldızlar ve gökyüzü sizin için böyle dizilmiş gibi diyebiliriz. O zaman güneş tutulabilir diyoruz. Size de güzel bir zaman diliyoruz.